Hmm. Bu da çok güzel olmuş. Ellerine <laughs> sağlık her şey için.
Afiyet olsun.
Bunu yiyeceğim.
Bir tane daha börek vereyim mi?
Tabii. Zor oluyormuş böyle değil mi?
Bir baksak mı? Önemlidir belki. Ceyhun ne oldu? Acil mi?
Efendim istediğiniz bilgiye ulaştım. Ahmet denen o adam düğün gecesi gelmiş eve. Duvardan atlayıp girmiş. Sonra da köşkte davet verilen o geceye kadar saklanmış.
E, Ceyhun çok sağ ol. Ama bu bilgi şimdilik aramızda kalsın, olur mu?
Hiç endişe etmeyin.
Çok özür dilerim. Benim şirkete gitmem gerekiyor.
Ben de bir Elif'e uğrayacağım. Pek iyi değilmiş.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Hep yapalım mı bunu? Yaşlanınca da. Olur mu?
<laughs> Olur. Yaşlanınca da.
Hoş geldin.
Müsait misin?
Kocama kızdım dedikoduya geldim mi diyorsun? Dedikodu falan değil, bomba diyorsun yani.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ceyhun'un söyledikleri bu yani. Önce otele gelmiş, sonra da köşke dönüp saklanmış demek ki.
Ama yani o kadar zaman geçmiş. Kimse fark etmemiş mi?
Ay fare gibidir o. İlla ki bir yolunu bulmuştur.
Sen de diyorsun ki Ferit'i öldürmese neden böyle bir şey yapsın?
Yani düşününce çok mantıklı. Ama Büşra biz gidip polise bunu anlatsak bile onlar ne kadar inanırlar bilmiyorum.
İşte keşke emin olmanın bir yolu olsa.
Ay Büşra. Ya fazla mı uçuyoruz bilmiyorum ama bir filmde görmüştüm. Kahraman suçluyu yakalamak için olta atıyordu, böyle tuzak gibi bir şey yani.
Ahmet'e tuzak mı kuralım yani?
Yok tamam. Sen unut benim söylediklerimi. Ben yarın avukat arkadaşımla gideceğim, konuşacağım. Sonra sana haber vereceğim, tamam?
Tamam.
Bununla Ahmet'e mesaj atacağız. O tabii mesajın kimden geldiğini görmeyecek. Sonra yine bununla itirafını kaydedeceğiz. Bak şimdi. Tamam. Böyle. Ben bunu kendi telefonuma bağladım. Böylelikle kaydın bir kopyası da bana gelecek.
Of. İşe yarayacak mı peki?
Avukat arkadaşlarımla konuştum. Yani ses kaydı gizli olduğu için tutuklanma sağlanamaz. Ama soruşturmanın daha da genişletilmesine sebep olacağız böylece. Bilmiyorum Büşra, yani bir şekilde işe yarayacak. Ahmet o gün davetli listesinde olmadığı için polis onu sorgulamamış.
Hmm.
Yani hiç değilse bu şekilde şüpheli konumuna düşse bir de bir şey. Ben şimdi tekrar emniyetteki arkadaşlarımla konuşacağım. Ona göre artık bir sonuca bağlayacağız. Şimdi benim birkaç işim var. Bir çıkıyorum, sonra hemen geleceğim, tamam mı?
Elif, ya günahını alıyorsak?
Ne demek o Büşra?
Yani ya Ahmet'in bir suçu yoksa, biz onu zan altında bırakıyorsak şu an, günahını alıyorsak dediğim o.
Onun günahları al al bitmez Büşra, merak etme. Sen Ahmet'i düşünme. Acıma, üzülme ona. Asıl sana yaptıklarını düşün. Tamam biliyorum sen çok ahlaki bir yönden bakıyorsun. Ama şu an oradan da bakma. Tamam mı? Son bir şey, lütfen benden habersiz hareket etme.
Vay babayın düşmanlarını. Bu nasıl bir para oğlum? Şunun birini alak. Kim yapacak hesabını? Ne oluyor lan? Ne yaptığını biliyorum. Kimse öğrenmesin istiyorsan saat sekizde Selimiye Parkı'na yüz bin lira getir. Servet mi lan bu? Beni mi kopartıyor?
Büşra! Büşra! Büşra bir bakabilir misin? Nasıl ya? Büşra Hanım çıktı mı?
Evet efendim, sizden biraz sonra çıktı kendisi.
Büşra.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Üf, Kadir aç şunu ne olur. Şimdi sana bir numara vereceğim. Nerede olduğunu bulacaksın, çok acil, tamam mı?
Babam nerede?
Bölüm sonu canavarına geçmen lazım önce.
Ulan senden korkan senin gibi olsun.
Kork ya da korkma umurumda değil. Ben istediğimi alacağım zaten.
Bana bak, benimle istediğin kadar uğraş. Ama sakın aileme bulaşma.
Sen bana emir veremezsin.
Benim iki tane abim vardı lan. Ben bir lokma yemek için bile onlarla kavga ettim. Senin kimin vardı? He? Hiç.
Benim öğretmenlerim vardı. Jimnastik. Judo. Boks. İnanmazsın bir dönem bale bile yaptım. Annem hayattaydı o zaman. Babamdan gizli tabii. İnsanın vücudunu tanıması için inanılmaz bir eğitimdir. Kasların esnekliği için. Öyle senin gibi elime sopa alıp mahalledeki her kavgaya dalmadım ben. Babam demişken, babamı neden öldürdün Kadir? Ha? İtiraf edeceğim. Ben de çok istedim biliyor musun? Benim de aklımdan çok geçti. Ama yapamadım. Neden yapamadım biliyor musun? Çünkü o beni hayata bağlayan tek daldı. Bozuktu, çürüktü. Her zaman kırılmaya mahkumdu ama o benim dalımdı. Bu gece buradan sadece ikimizden biri sağ çıkacak. O da ben olacağım Kadir.
Antrenmanın bitti mi? He?
Kadir! Durun, Büşra'nın hayatı tehlikede.
Sen öldürdün.
Oyuna mı getirdin lan beni?
Allah senin belanı versin. İnsan değilsin sen pislik herif.
Bağırma lan. Polise haber vermedin değil mi lan?
Var ya küçücük bir an acıdım sana, küçücük bir an ya. Belki dedim yapmamıştır, belki günahını alıyorumdur. Ama yanılmışım.
Yeter lan yeter!
Aptalım ben.
Yeter! Ömrü hayatımda şans bir kere yüzüme güldü lan benim. Olduğu belli olmayan akrabalarınız öldü de zengin olduk bir anda. Oh be dedim sonunda. Ama parayı görünce hepinizin <laughs> oynamaya başladı. Sen oğluyla fingir derken bana da kötürüm babası kaldı. Ömrümde yemediğim dayağı yedim ben o <laughs> yüzünden. Haberin var mı lan senin? Abinin soktuğu bıçak bile o kadar acıtmadı. Lan yaşasaydı size de beterini çektirecekti. Sen ne zannediyorsun lan? Öldürdüm de kurtardım sizi. Teşekkür edeceğine bir de geçmiş...
Beter ol. Beter ol Allah'ın cezası, beter ol. Ama benim seninle hesabım kapandı. Var ya sen hapislerde çürü, gör gününü.
Ver lan şunu bana.
Bırak.
Ver şunu bana.
Bırak beni.
Gebertirim seni lan. Allah kimsenin ruhu duymaz.
Bırak beni.
Allah'ım aç tamam.
Çek o pis ellerini üzerimden. Bırak beni.
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde İyilerden taraf olacak.
Ahmet!
Yaklaşma lan! Yaklaşma vallahi delik deşik ederim seni. Yaklaşma!
Büşra, Büşra.
Yaklaşmayın lan!
Tamam, tamam dur, dur. Sakin ol, ne kadar para istiyorsan vereceğim, tamam mı?
Paran senin. Ne yapacağım ben parayı? Para mı kurtaracak beni? Yaklaşma! Vallahi sıkarım bak. Gebertirim vallahi sizi. Yaklaşma.
Lan vur ulan! Vur! Ben seni bıçaklarken hiç korktun mu?
Yaklaşma.
Vur lan!
Büşra, Büşra. İyi misin? İyi misin Büşra? Büşra.
Büşra!
Hadi, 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 hadi!
Oh. Oh. Oh çok şükür.
İyi misin? Geçecek. İyileşeceksin, tamam mı? Tamam mı? Tutun bana, hastaneye götüreyim seni, hadi.
Büşra'yı hastaneye yetiştir, buradayım ben, git.
Hadi.
Git dedim, yetiştir hadi.
Sevgilim. Geçecek, tamam mı?
Kaçma Ahmet. Kaçamazsın. Kaçma Ahmet, kaçma. Bu burada bitmez kayınço. Bu burada bitmez.
Hey! Doktor yok, doktor yok mu? Nerede doktor yok mu? Tamam.
Hemen ambulans çağırın.